I can't keep up with your style.
Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Bugün güne bomba gibi haberle başladık arkadaşlar. Blizzard resmi olarak Türkiye fiyatlandırmasını tanımış durumda. Güne ekranda gördüğünüz gibi bir maille uyandık. 4 Mayıs'tan itibaren aşağıdaki para birimlerinde de satış yapacağız. Biz bunları da tanıyoruz demiş oluyorlar. Burada Gürcü lirası, Türk lirası, Kazakistan tengesi ve Ukrayna grivnası var. Burada yazdığına göre bu para birimlerinde tanıyoruz dediler. Arkadaşlar şöyle diyeyim, ben bunu bayağı bir araştırdım. Resmi bir yerde bir bilgi bulamadım bununla alakalı. Ama en azından şunu söyleyebilirim. noreply@e.battle.net adresinden gönderilmiş bir mail. Zaten siz de Battle.net maillerinizi, yani Battle.net'inizin kayıtlı olduğu maile bakarsanız bunu görürsünüz. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Diğer maillere baktığımda, yani Blizzard'dan gelen diğer resmi maillere baktığımda e.battle.net'ten geldiğini görüyoruz. Yani bu bilgi resmi, bu bilgi doğru. Bunu bu şekilde söyleyebilirim size. Burada benim 15 euro balansım olduğunu söylüyor ki bu gerçek bir balans. Benim balansımı öyle bilecek fake bir mail atamazlar yani, onu söyleyebilirim. Tek ihtimal şu, bunun olmamasına dair şu saatten sonra tek bir ihtimal şu: evet, battle.net mail hesapları hacklendi, biz yapamadık, bilemedik. Böyle bir mail troll amaçlı atılmıştır, ilgimiz yok falan diyebilirler bu saatten sonra ki sanmıyorum arkadaşlar. Hepimiz için hayırlı olsun. 4 Mayıs'tan sonra Türk lirasıyla alışveriş yapıyor olacağız. Kuru kaçtan alacaklar, hangi fiyata neyi satacaklar merak ediyorum açıkçası. Battle.net'in tamamını kapsıyor bu. Buna World of Warcraft, Hearthstone ve Call of Duty, yani kısaca Battle.net üzerinde duran bütün oyunlar, bütün içerikler dahil olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu büyük haberi, yıllardır beklediğimiz büyük haberi sizlerle ilk paylaşan ben olmak istedim. Yorumlarınızı muhakkak aşağıda okumak, görmek istiyorum. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.